Adım Hemad Javadzade, İran doğumluyum. İran'ın Horasan bölgesinde Bojnord bir şehirde doğdum. Liseye kadar oradaydım ve grafik bölümü okudum. Ondan sonra Meşhed ve Tebriz'de lisansa kadar okumaya devam ettim. Görsel iletişim bölümü bitirdim ya da grafik tasarımı. Şu an 2013'ten beri İstanbul'a göç ettik eşimle beraber ve İstanbul'da resim ve illüstrasyonları devam ettim iş olarak ve meslek olarak. Sene 2013 biz küçük bir şehirdeydik ve reklam işler yapıyordum ve hep hayalim resim yapmaktı. Daha profesyonel bir şekilde tamamen resim yapmaktı. Tabii ki bu biraz küçük şehirlerde biraz zor olabilir. Biz de Tahran'ı başkent olarak Tahran'a göç etmeye karar verdik ve düşündük eşimle beraber. O aralar bir arkadaşımız, Türkiye'deki arkadaş bize Türkiye İstanbul'a önerdi. Buraya da gelebilirsiniz, burada rahat yaşayabilirsiniz, çalışabilirsiniz ve gelmek için de çok vize işler ve o vesaire o zorluklar yoktur. Bir küçük bir seyahate geldik, İstanbul'a gördük ve çok beğendik, çok sevdik. Ve kararımızı verdik, tamam İstanbul'a geliriz, bir bakalım inşallah güzel olur. <laughs> Başladık çalışmaya ve yaşamaya. Yani sıfırdan yeni bir ülke, dil de Türkçem yoktu ilk geldiğim dönemlerde. Hem kendimi tanıtmam lazımdı hem de yaptığım resimler, çok zor dönemler yaşadık o ilk 3 sene. Ama ben kendi kariyerimi kurmak için bayağı uğraştım. Resimler denedim, değişik tarzlarımı devam ettim. Onları birkaç galeriye gösterdim, göstermeye çalıştım. Birkaç arkadaştan destek istedim. Ama düşündüğüm gibi değildi, yani çok zordu. Sanki tabii dil de önemli. İrtibat kurmayınca biraz zor oluyor. O dönemlerde yine birkaç arkadaş daha destek oldu bana. Bir irtibatlar falan oldu. Bir yayın evle irtibata geldik. Bir çocuk kitabı illüstrasyonu yaptım. Piyasaya girdi. Güzeldi. Onu da biraz üzerine biraz çalıştım. Ta 2016'ya kadar yani 3 sene geçti arada. Orada Mamut Art Proje vardı. Duymuşsunuz belki. O Mamut Art Proje çok benim işler de onaylandı ve yer aldım orada.
Ve orada eşime şöyle söyledim. Bu Mamut Art proje bizim son noktamız. Cevap alırsak kalırız, olmazsa İran'a geri döneceğiz. Çünkü gerçekten zordu. Ekonomi açısından çok zor gidiyordu işler. Tamam, bundan sonra devam edebiliriz diye bir şey olduk, motive olduk eşimle beraber ve işler daha düzenli bir şekilde devam etti ve ben resime daha özen gösteren, daha resime devam ettim. Kör Baykuş, Sadık Hidayet İranlı bir yazarın yazdığı bir kitaptır, bir romandır ve dünya çapında meşhur bir kitap, bir roman. İstanbul'a gelince ben bunu fark ettim. Bu Kör Baykuş çok ilgi görmüş burada. Çok farklı farklı yayın evler onu basmışlar, yayınlamışlar. Bu kitap hiç dünyada hiçbir yerde görselle beraber, yani illüstrasyonla beraber basılmamış o güne kadar. Projemi sundum onlara. Çok beğendiler. Tamam, yapabiliriz dediler. Ben de çok mutlu oldum. Birkaç farklı açıdan bunu anlatabilirim. İranlı olmak burada öyle bir avantajı var. Çok kültürel olarak çok yakın hissediyorsun. Yani gerçekten Türk arkadaşlarla beraber konuştuğumuz ya ilişkide olduğumuz zamanlarda çok rahat hissediyoruz. Çünkü çok yakınız. Yani çok o samimiyet, o kültür çok yakındır. O açıdan çok rahattık. Yani o zor dönemlerde bile o bize biraz motive ediyordu. Rahattık. Yani komşularla, ne bileyim arkadaşlarla, tanıdığım insanlarla onu bize biraz rahatlatıyordu. Tamam, yabancı bir ülkedeyiz, farklı bir ülkedeyiz ama yine bir güvende hissediyorduk kendimizi. Bu çok iyiydi. Yabancı olarak ama kariyer içerisinde o biraz zorluklar gördüm ben açıkçası. Çünkü İranlılar genelde Türkiye'ye gelince sonra başka bir ülkeye göç ediyorlar. O çok oldu bu olaydır. Uzun zamandır Türkiye'ye geliyorlar, sonra farklı bir ülkeye gidiyorlar. Galerilerde genelde bunu tercih etmiyorlar. Yani sabit bir yerde çalışan bir sanatçıyla çalışmak daha çok istiyorlar. Sanki bana da öyle görüyorlarmış. Yani tamam, bu sanatçı geldi, işi de beğenmiş olabilirim ama belki bu sonra ulaşamıyoruz bu sanatçıyla. Tercih etmiyorlardı sanki. Onu öyle geldi bana. Birçok galeriyle ben başvuru yaptım, direkt gittim, konuştum.
Ama %90'ı <laughs> geri çevrildim yani, öyle söyleyeyim. Ben çok tecrübe etmeyi çok seviyorum. Farklı farklı şeyleri denemeyi çok seviyorum. Ve İran'dayken bambaşka bir tarzım vardı. Onlara devam ediyordum. Tabii ki buradaki yaşama, buradaki o hayat özgürlüğü, az stres yaşamak, bunlar hepsi beni biraz rahatladı. Biraz daha sakin, biraz daha renk kullanmayı tercihim oldu. Ve yavaş yavaş onlar gitgide değişti. Aynı zamanda eşim de geleneksel tezhip çalışıyordu. Sürekli tezhipler ve o motifleri inceleme fırsatım oldu. Bunlar hepsi bana bir destek diyelim, yeni bir bakış açı verdi. Son dönemlerde çalıştığım işler teknik olarak akrilik resimlerdir. Tuval üzerine, kağıt üzerine işlerdir. Ve bunlar konu olarak genelde bir yaşlı bir karakter var. Geleneksel kıyafetleri giymiş. Bu toprağa ait. Yani tam sınır belirlemiyorum. İran değil, Suriye, Türkiye değil. Bu Orta Doğu'ya ait bir karakter. Yani ben bunları çalışırken kendi memleketim insanları da düşünerek çiziyorum. Oradaki mutluluk ne kadar daha mutlu yaşam hakkı var onu da düşünüyorum. Keşke böyle olsa da diyorum. Ve bunları çizerken küçük bir katkı da olsa, küçük bir mutluluk da verse, küçük bir gülümse de verse bana çok tatmin edici bir şey oluyor. Orada tabii ki birçok sınırlar var. Figüratif işler hakkında çok sınırlar var. Ve konu biraz seçici bir şekilde konular kullanman gerekiyor. Bunu şeyden de görebilirsin. Yani İran'daki sanatçılar, ressam, heykel, müzik birçok dallarda bir bakıyorsun dünya çapında her yer dağılmışlar yani. Göç etmeye zorunlu kalmışlar ve tercih etmişler. İran'da oturuyorsun, çalışıyorsun. Amerika'da biri gelip resimini beğenir, satın almak istiyor. İran'dayken bu olay çok çok zor bir şey oluyor. Göndermesi, para gelmesi, bunlar hepsi sanatçının sanatını düşünmek yerine başka bir yere götürüyor. Kargo hakkında gönderme zamanı geldi. Kargo, uluslararası kargolar yok İran'da.
Zar zor bir şeyler var. O da gönderiyorsun. Şöyle güvenli şekilde takip edemiyorsun. Olaylar var. Yani burada ben mesela İstanbul'da çalıştığım zaman göndermek konusunda hiçbir düşüncem olmuyor. Birçok firma var. Seçiyorum. Bu, bu ya da bu tercih ediyorum ve gönderiyorum. Ve ulaşıyor, takip ediyorum. Ama İran'da böyle bu olay çok zor. Çok sınırlar var. Ambargo var. Firmalar çalışmıyorlar orada. Para meselesi, para transfer konusunda da bankalar ambargo altında. Bunu demek istiyorum. Yani sanatçı sanatı düşünmek yerine bunlara uğraşmaması lazım. Tabii mesela İran'da nude karakter, nude figüratif işler belki gizli bir şekilde alışverişler yapılıyor, sergiler yapılıyor olabilir ama bariz bir şekilde bir galeride hiçbir yerde göremiyorsun. Yani dışarıdaki bir kadın bir başörtülü olmayan şekilde gezemediği zamanda yani aynı şekilde resim de göremeyeceksiniz. O şekilde başörtüsüz yani ya her türlü. Bunlar çok katil sınırlardır ve şu an konuştuğumuz gün birkaç sanatçı, çizer sanatçılar, karikatür resim çizdiği resimden dolayı şu an içeride vardır. Onu yaşıyorlar şu an. Ve bu çizdiği şey de çok değişik bir şey değil, çok farklı bir şey değil. Yani dünya çapında başka bir ülkelerde rahat rahat çizebilir, sergilenebilir bir şeyler. Ama şu an İran'da şu an içerideler. Ben de aynı şekilde yani orada olsaydım belki bu karakterleri yaptığım bu karakterin bir sakallı, baş renkli kıyafetlerle falan belki dikkat çıkabilirdi. Yani tamam bunu bir şeyler diyebilirlerdi falan. İran'da olsaydım sanki farklı bir şeyler çalışırdım. Ama öyle bir şey de var. İran'daki yaşam ortalama tarzı, zorluklar vesaire. Tabii ki sanatımı da etkisi olurdu ve bu kadar renkli de çalışamazdım. O da olabilir. Özgür yaşamak, daha rahat yaşamak için buraya geldik. Göç etmek şöyle bir şeydir. Diyorlar ki ağaç gibi değilsin, köklerin olsun, yer değiştiremezsin. Ama aynı zamanda bir ağaç gibi köklerin oluyor. Doğduğun yerde köklerin oluyor ve orada koparttığın zaman aynı yerdeki çiçeklere vermeyebilirsin. Öyle bir şey de var. Ama bilmiyorum. Ben daha çok bu taraftayım yani. Ağaç gibi değilim yani. Köklerim olsa yer değiştiremem. Farklı yerlerde diye gidebilirim. Ama hep doğduğum yerde, doğduğum toprakları düşünüyorum ve onun etkisi ve onun kültürü kendim yanıma taşıyorum ve onu göstermeye, sanatımda ondan söz etmeye çalışıyorum her zaman.